Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Med-el Sonnet 2 bakım bölümüne hoş geldiniz. Bakım videolarını konusuna göre bölümlere ayırdım. Hem daha kolay bulunması ve ilgili konunun kısa zamanda sonuç alabilmenizi sağlayacaktır. Videoları parça parça yayınlayacağım. İsterseniz haberdar olmak için kanalıma abone olduktan sonra zil simgesine tıklayıp sizlere bildirim gelecektir. Bu haftanın ilk bakım bölümü kullanmış olduğum Med-el Sonnet 2 koklear implantımın genel periyodik bakım nasıl yapılır? İnce ayrıntısına kadar detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Lütfen kendinize güvenen ve eli yatkın kişiler tarafından yapılmasını öneriyorum. Oluşabilecek herhangi bir hatalardan kesinlikle sorumlu değilim. Lütfen kullanma kılavuzunu ve izleyeceğiniz tanıtım videolarını iyi inceleyip yapılmasını tavsiye ederim. Arkadaşlar, bakım sırasında konuşmayacağım. Altyazılı olarak açıklama ekledim. Lütfen video seçeneklerinden altyazı seçeneğini Türkçe olarak aktif etmeyi unutmayın. Bakıma geçmeden önce çayınızı ve kahvenizi alıp Medel'in yayınlamış olduğu tanıtım videolarını beraber göz atalım. Herkese iyi seyirler dilerim.
You should clean Sonnet 2 regularly by wiping it with a soft, damp cloth. Don't use cleaning solutions, and take extra care when cleaning small parts, such as the battery contacts and microphone covers. Inspect the battery contacts regularly. To clean them, you can use the provided brush and a small amount of rubbing alcohol, and then gently wipe them dry.
If the microphone cover gets wet, wipe it dry or replace it. You should replace the microphone cover every 3 months, or sooner if it appears dirty or if sound quality has worsened. Use the drying kit every night to allow Sonnet 2 to dry out completely. Before placing the audio processor in the drying kit, you must remove the disposable or rechargeable batteries.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.